Seninle de öyle bitti ha? Hiçbir şey bitmedi. Biliyorum. Unutamıyorum onu. Keşke bitse. тап ...ben istediğim şu pusulayı ver ona. Verirsin değil mi? Beni burada Ama görmesini istemiyorum. Yazmayı unutmuşsunuz... Bu boş. Fuat gönderdi bunu. Doktor tanıyorsunuz. Ama bir şey yazmamış. Bakın orada. Daha şimdi oradaydı. Boş ver. Muhterem diyenleri. Asfiye, dinle beni ne olur bir dakika. Bu kadar da olmaz ki kardeşim her gece her gece. Geç şöyle geç yerine, otur ya. Otur be. Bir daha rahatsız edersen karışmam, tamam mı? Bu şarkı, delikanlının sevgilisinin. Neydi sevgilinin adı? Basriye! Tamam, Basriye için söylüyorum. <laughs> thank no. you Sensin. Delirdin mi be, defol git buradan! Vasfiye, ne olur anlat bana, doğrusunu söyle! Herkes bir sürü şey anlattı, bu senin hayatın! Ne olur bir şeyler söyle, bir de sen anlat, ne olur! Hayrola paşa? Aydınlı Rıza bey vardı ya... ...Bir arkadaşı Efes'te bekliyor seni. Tamam. Onu satamazsın! Bıraksana be, deli misin? Ben varım artık! Yapma! <Gülüyor> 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 Yürü, gidelim. Mas Ne oldu evlat? Neyin var? Hiç, yok bir şey. Yok. Bakıyorum bıraktığın yerde oturuyorsun. Adı vasfiye. Buldun mu? Konuşabildin mi? Bulamadım. Ama bulacağım, mutlaka bulacağım onu.